Evet, yine kanalımdan herkese merhaba. Bugün alt karın antrenmanı yapacağız. En zor eriyen, en zor toparlanan bölgelerden biri ama imkansız değil. Başarabilirsiniz, yapabilirsiniz. Düzenli çalışırsanız, beslenmenizi de entegre ederseniz yapamayacağınız, sonuç alamayacağınız şey yok. Haydi bakalım, o zaman alt karın antrenmanında terlemeye, benimle birlikte yanmaya hazırsanız başlıyoruz. Hazırız. Kronometremi hazırlıyorum. Tüm egzersizler boyunca yandan bana bu şekilde baktığınızda bel boşluğu vermiyorum alt karın için. Bel boşluğumu kapatıyorum. Göbek deliğimi içeriye doğru çekiyorum. Zaten burada karnımı çok aktif bir şekilde hissetmeye başlıyorum. Haydi bakalım, ilk egzersiz için kronometremi açtım. Bacaklarını önce masa pozisyonuna al, sonra yukarıya düz uzat. Eğer uzatamıyorsan biraz bükülü kalabilir. Ya da biraz aşağıda tutabilirsin. Kollarını da gövdenin yanına uzat. Hatta ellerinle şu şekilde kalçanın altına destek ver. Al nefes. Nefes boşaltırken karın aktivasyonunu bozma. Haydi, eğer çok kuvvetliysen kaldır üst gövdeyi. Ellerinle desteği kes. Eğer yapabilirsen. Yapamazsan ilk başta başladığım gibi yatır gövdeni. Koy ellerini. Devam et egzersize. Karnını çek içeriye. Ben zor olanla devam edeceğim. Haydi minik bir ara verelim. İkinci turu açıyorum. Her egzersizi seviyenize göre otuz saniye, kırk saniye kadar yapabilirsiniz. Aralara da on on beş saniye kadar dinlenme koyabilirsiniz. Şimdi burada azıcık soluklandıktan sonra haydi bakalım ikinci egzersizle devam ediyoruz. Bu şekilde dirseklerimin üstündeyim. Ve ellerimin temasını tam sağladıktan sonra kalkışımı yaptım. Ayaklarımın yerle temasını kestim. Çek karnını burada içeriye. Açıl, al nefes. Kapat, ver. Karın aktivasyonunu bozma. Çek göbek deliğini içeriye. Açıldığında da burada karın aktif olsun. Karın kaslarının yukarı yürümesine müsaade etme.
Çok güzel. Yavaşça bıraktım. Süper. Yine bir on on beş saniye kadar dinlenme koyuyorum. Bu sefer demin yaptığım başlangıç pozisyonu gibi burada sabitliyorum. Ve omuzlardan içeriye doğru kapanmıyorum. Burada aç göğüs kafesini. Bacaklarımı yavaşça tek tek masa pozisyonuna alacağım karın aktivasyonundan sonra. Çek göbek deliğini içeri. Masa pozisyonuna aldım ve yukarıya düz uzatıyorum. Aşağıda nefes al. Ver yukarıda. Aşağıda nefes al. Ver. Al nefes. Ver. Tekrar al nefes. Karın aktif. Ver yukarıda. Sıkıştır. Üst gövdenin stabilitesini bozma. Haydi son iki. Çok güzel. Yavaşça bıraktım. Süper. Hemen kısa bir dinlenme. Bu sırada sırt üstü uzanıyorum. Şimdi burada yine ellerimi şöyle kalçamın yanına yerleştirdim. Kollarımı düz uzattım. Omuz başlarını çekme kendine doğru, rahat bırak. Karnın hiç rahat değil. Haydi bakalım. Çek göbek deliğini, kapat bel boşluğunu. Dizlerimi, bacaklarımı doksan, yani masa pozisyonunda önce bir kaldırdım. Burada eğer yapabilirsen bu şekilde kullanabilirsin. Bu şekilde de kullanabilirsin. Düz de uzatabilirsin yukarıya doğru. Ben şu şekilde göstereceğim. Al nefes, karın kaslarını kullanarak. Kaldır kalçayı nefes boşaltırken bir. Haydi devam, boşalt nefes, kaldır karın gücünü. Haydi ileriye doğru da uzat ki alt karın devrede. Çok güzel, hiç düşürme enerjini. Karın kaslarını kullan. Hisset onları. Bacaklarını bu şekilde ileriye doğru uzattığında karın hala aktif ve bel boşluğun kapalı olsun. Haydi son iki. Dayan. Ve son. Hadi bir tanecik daha. Süper. Ah, yandı yandı yandı. Çok güzel hissediyorum. Haydi. Dinlenme. Kronometremizi dinlenme için hazırladık.
Şimdi yine çok güzel bir alt karın egzersiziyle devam ediyoruz. Birazcık soluklan, nefeslen. Kısa bir egzersiz olduğu için çok uzun aralar vermiyoruz. Haydi bakalım. Şimdi bu pozisyonda uzandım. Bacaklarımı yine masa pozisyonuna alacağım ve üst gövdemi kaldırıyorum. Ellerimi başımın arkasına kenetledim, boynumun arkasına destek için. Bacaklarını uzat ve burada karın kaslarını aktif edebildiğin yerde kal. Kolay versiyonu için yat. Ellerini koy. Gövdenin yanına destek olarak kalçanın yanına. Haydi devam. Bırakma, bozma. Devam, devam. Küçük küçük, küçük küçük. Kal orada. Sık karnını. Çek, çek. Çek göbek deliğini içeri. Süpersin. Hadi kal burada. Kal, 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 kal. Kal, dayanırsın, dayan. Dayan. Çek karnını. Hiç bırakma. O alt karın kolay gitmiyor, bırakma. Şimdi yavaşça bıraktım. Oh oh oh, yandım yandım yandım. Çok güzel hissediyorum. Haydi bakalım. Dinlenme. Birazcık soluklan. Sonra devam ediyoruz. Kronometremize gene bir ayarlayalım. Şimdi alt karın için yanmalar yoğun bir şekilde hissedildiğine göre bırakmak yok. Bırakmıyoruz. Bacaklarımı masa pozisyonuna aldım. Nefes. Üst gövdeyi kapatma. Aç göğüs kafesini. Bu alıştırmayı da birleştir, bacaklarını uzat. Tam bir daire çiz çizebildiğin kadar. Çok zorlanıyorsan dairenin çapını küçült. Ama karın aktivasyonunu bırakma. Bacaklarını düz atamıyorsan bükebilirsin. Kalça kemiklerin ve karnın stabilitesini korusun. Sen o sırada çiz daireni. Üst gövde stabilitesini korusun. Sen o sırada çiz daireni. Çok güzel. Haydi bir tane daha. Bir tur daha. Haydi bir son. Bacaklarımı masa pozisyonuna getirdim. Yavaşça bıraktım. Uh, çok güzel. Harika, harika devam ediyoruz. Şimdi azıcık soluklan, dinlen. Plank pozisyonuna geçeceğiz.
Plank pozisyonunda neye dikkat ediyorum? Bütün gövdeyi aktif tutuyorum. Plank pozisyonu için haydi hazırlığımızı yapalım. Eller ve omuzlar hizalı. Kalça ne aşağıda ne çok yukarıda. Göbek deliğimi çektim içeriye. Bütün gövdemin aktivasyonunu hissediyorum. Haydi çek şimdi. İki kolunun arasına dizini nefes boşaltırken ve karın çok aktif kalsın. Al nefes plankte. Ver ortaya doğru çekerken. Al nefes plankte. Ver ortaya doğru çekerken. Sırtına kambur yapma. Gövde aktivasyonunu bozma. Şu an bütün gövde, bütün vücut çalışıyor. Haydi nefes al. Boşalt. Ortaya doğru çekebildiğin kadar çek karın kaslarını kullanarak. Ve son. Haydi kal burada plankte. Kal kal kal. Dayan. Çek karnını. Çek. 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 Büyütmek zor. Küçültmek zor. Unutma. Dayan. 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 Dizleri koy. Yavaşça. Child pose. Topuklar ve kalçayı birleştir. Parmak uçlarından ileriye doğru minik minik uzarken baş kolların arasında derin derin nefes al ver. Çok güzel. Yavaşça omurlarımı tek tek düz bir duvara yerleştirir şekilde kalkıyorum ve egzersizimi sonlandırıyorum. Bakalım. Tam on dakikalık bir egzersiz olmuş. Alt karın. Biliyorsunuz sezaryenle doğumdan sonra e, çok büyüyen karın gebeliklerinden sonra veya genetik yapıdan, yani herhangi bir sebepten, beslenme, beslenme çok önemli. Bu gibi sebeplerden dolayı alt karın vücudumuzda en zor eriyen, en zor toparlanan bölgelerden biri. Bunu antrenman programınıza düzenli olarak eklerseniz e, sayıları değiştirebilirsiniz, seviyeyi değiştirebilirsiniz. Mümkün olduğu kadar göstermeye çalıştım hani kolay ve zor versiyonlarını. E, değiştirerek ek-, eklerseniz eğer antrenman programınıza çok güzel neticeler elde edersiniz. Haftada minimum iki gün ekleyin. Başka karın antrenmanlarınızı ekleyin. Veya ekleyemem ben sadece bunu çalışacağım diyorsanız haftanın dört günü çalışın. Beslenmenizi de buna entegre ederseniz çok güzel sonuçlar elde edersiniz. Ama diastasis rectisi olanlar bu egzersizi çalışmasınlar. Çünkü e, zorlayabilir. Hani aşırı zorlamak bu anlamda iyi değil. E, Dediğim gibi beslenme ve düzenli egzersizle elde edemeyeceğiniz sonuç yok. Sporla kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere.